Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gate nokta io borsasının kullanımına ilişkin arayüzlerle ilgili bilgiler paylaşacağız arkadaşlar. Nasıl Türkçe kullanabiliriz? Koyu temaya nasıl geçebiliriz? Kazancımızı T L ya da dolar cinsinden nasıl görebiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Video geçmeden önce Gate nokta io borsasına hala daha üye değilseniz düşük komisyon ücretleri ödeyerek nasıl üye olabileceğinizi anlatan bir video kanalımızda mevcut. Açıklama ve yorumlar kısmından ilgili videoya ulaşarak düşük komisyon ücretleriyle üye olabilirsiniz. Alış ve satışlarınızda çok daha düşük komisyon ücretleri ödersiniz arkadaşlar. Fırsatlar borsası Gate nokta io'ya üye olun. Siz de fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü çok fazla coin'in listelendiği bir platform Gate nokta io borsası. Öncelikle Türkçe kullanımını anlatalım. Mobil uygulamayı açtığımızda hemen sol yukarıda insan simgesi mevcut. Oraya bir kere tıkladım. Burada setting bölümü mevcut gördüğünüz gibi setting alanına basıyoruz arkadaşlar. Hemen üstte İngiliz yazan kısım var zaten görüyorsunuz. Language tıkladım. Buradan Türkçeyi buluyorum. Gördüğünüz gibi aşağıda Türkçe yazıyor. Üzerine bir kere tıkladım. Yeniden başlatacak. Evet, uygulamamızı tekrar yeniden başlattı. Artık Türkçe olarak gözüküyor gördüğünüz üzere. Koyu temaya nasıl geçebiliriz arkadaşlar? Yine sol yukarıdaki insan simgesine tıklıyorum. Hemen aşağıda gece modu bölümü var. Karşısındaki beyaz yuvarlağa tıkladığımda gördüğünüz gibi mükemmel bir geçiş yapmışlar. Koyu temaya geçiyor arkadaşlar. Koyu temaya da geçtik. Peki cüzdan bölümündeki kazancımızı dolar cinsinden görüyoruz. Bunu T L'ye nasıl çevirebiliriz? Yine insan simgesinin olduğu bölüm arkadaşlar. Menü çubuğunda ayarlar bölümüne tıklıyorum. Hemen şu işaretlediğim alanda Exchange ile başlayan yere tıklıyorum ve burada para birimleri karşıma çıkıyor. Türk lirası seçili şu an gördüğünüz gibi. İsterseniz bunu tekrardan U S D'ye çevirebilirsiniz ve kazançlarınızı dolar cinsinden görebilirsiniz. Aynı zamanda Türk lirası olarak da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı para birimlerini de kullanabilirsiniz. Son olarak yükseliş ve düşüşlerin renklerini nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim sizlere. Hemen yine insan simgesi menü çubuğuna basıyoruz. Buradan yine tekrar ayarlar bölümüne geliyoruz. Yükselme ve düşme rengi diye gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda. Oraya bir kere tıkladım. Yükseliş için yeşil, düşüş için kırmızı seçili. İsterseniz bunun tam tersini de yapabiliyorsunuz. Yükseliş için kırmızı, düşüş için yeşil dediğinizde tam tersini uyguluyor. Evet, gördüğünüz gibi artı olanlar kırmızı, düşüşte olanlar yeşil oldu arkadaşlar. Kırmızı biraz daha can alıcı bir renk olduğu için belki yükselişlerde kırmızı görmek isteyen olabilir. Evet arkadaşlar, Gate nokta io borsasının arayüzüne ilişkin bilgiler sizlerle birlikte paylaştık. Siz de arayüzünüzü değiştirerek Gate nokta io borsasını keyfinizce kullanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.